Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma'dır der Allah Resulü. Bu mübarek güne ulaşırken, kıymetli hocalarımızın sohbetleriyle huzuru soluyacağımız, kelamların en güzelini kıymetli hafızlarımızdan dinleyeceğimiz, birbirinden güzel musiki eserlerini icra edeceğimiz Cuma'ya Doğru programında bu hafta, maddi ve manevi yardımlaşma konusunu Diyanet İşleri Başkanlığı Yurtdışı Türkler Daire Başkanı Suat Okuyan'la konuşuyoruz.
Duaların kabul olacağı cuma gecesinde mümin gönüllerin dualarında buluşacağız ve sizlerle beraber cumaya doğru huzurlu bir yolculuğa çıkacağız.
Necip Karakaya'nın sunumuyla Cuma'ya Doğru programı, Perşembe akşamı saat 21.30'da Diyanet TV'de.